Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Aslı. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere benim köpeklerim var arkadaşlar. Köpek ordusu kurdum ben. Bakın bu birinci köpeğim. Şu kalenin üstünde bütün köpeklerim. Onları almaya gidiyordum ben böyle dönmüştüm, videoya başladım. Kalemin içine koyuyorum onları arkadaşlar. Bir zarar gelmesin, kaybolmasın. Bu arada arkadaşlar eşeğimin evini başka bir videoda göstereceğim. Canlı videoda eşek sahiplenmiştik de. Kedi de sahiplenecektim de arkadaşlar. Kedi kaçtı ya. Bakın arkadaşlar 3 köpek de burada. Ayakta durun lan hepiniz. Heh. Tamam ben atlıyorum, siz atla. Ay yok, ölür şimdi bunlar arkadaşlar. Ben ölmem, ben atlayayım, sıkıntı değil de onlar ölür. Ama arkadaşlar parkur videosundan sonra ben evimi kaybettim. Bu sabah bir saattir, bu sabahtan beri evimi bulmaya çalışıyorum. Nereden yapıyoruz ev, bundan ev? Bilmiyorum. Bakacağız işte nereden yapacağımızla ilgili. Evet arkadaşlar bakın buraya bir şey yazdım. Aras Baba'nın evine hoş geldiniz. Aras Baba'nın kanalına abone olun. Yani burada şeylerim var işte. Sonra arkadaşlar evimi kaybettim dedim yani. Köy buldum. O köylerden de bunları falan çıkarttım. Güzel oldu birazcık da yani olmaz ya. Çok kötü oldu. Evi kaybettim. Neye güzel oldu diyorum lan ben de. <laughs> Kafayı yemişim. Neyse işte arkadaşlar. Nerede köpekler nerede lan? Ama gerizekalılar gelmedi mi? Kardeşim siz mal mısınız? Oğlum öldü sandım ya. Öldüler sandım. <laughs> Tığ gibi geliyor, tığ gibi geliyorlar işte. Tren gibi arka arkaya geliyorlar ya. Salak. Nereden yapacağım ben evi? Betondan yapamam, beton olmaz. Beyaz betondan yapabiliriz, tamam, kuvars gibi. Tamam. Birazcık merdiven lazım bize. Kuvarsımız var mı? Var birazcık. Birazcık daha kuvars lazım. Kuvars bloğu yok mu ya? Vardı. Vardı ama bende kuvars bloğu. Ana yok mu ya? Ana vallahi yokmuş arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar ya, yapamayacağım bunu ben. Çatı yapacaktım, merdiven olmaz.
Tamam arkadaşlar. Bu ön tarafta zaten çok az merdiven olur. 5 merdiven falan yaparız. Bununla. 3 kuvarstan merdiven bile olmuyor abi. <laughs> 3 kuvars daha lazım. Harbi yok mu lan kuvarsımız? Yazık bana ya. Ana kuvarsımız yok. Tamam. Hadi yeniden beyaz. Aa bekle, çatısını o zaman nereden yapacağız? Bunu yapacağız. Çok kötü olacak ama maalesef arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Bu çok kötü duracak ama. Vallahi arkadaşlar. Bir 64'lük yapalım. 2 64'lük hatta. Olduğu kadar yapalım işte be. Evet. Bak vallahi yemin ediyorum kaybolacağınız var ya sizin o zaman işte ağzınıza edeceğim lan oğlum, bak yanıma gelmeyin vallahi. Ah la düşeceğim gerizekalı. Gelme buraya ya aptallar. Ölecekler ya gerizekalılar sizi. Şuraya yapayım. Şuraya yapıyorum arkadaşlar. Ondan şuraya yapmayayım ya. Buradan yürüyüş yolu var böyle. Yürüyüş gibi. Şuraya mı yapsam? Neyse buraya yapayım hadi ya. Bak oğlum bir siz şuradan bir çıkıp ayağıma dolanmayın lütfen. Lütfen bak dolanmayın ayağıma ya. Abi öleceğiniz ondan korkuyorum ya. Evet arkadaşlar. Heh, yüksekten böyle güzel yapacağız. Bak yürü git lan. <laughs> Yürü git lan dedim gitti. Gerizekalı ya. Aptal bunlar ya. Çok tatlı ama arkadaşlar. Çok güzel bence ya. Köpek sahiplenin. Bir sürü köpek var arkadaşlar burada. Şey yapayım arkadaşlar. Şöyle evden gelecekler. Bir uyuyalım gelelim arkadaşlar.
Nasıl geliyorlar? <laughs> Gelmişler diye ben hep bakıyorum, ben de korkuyorum ona. Tamamdır, uyuyorum arkadaşlar. Çok basit yapıyorum ama ben ya. Arkadaşlar gerçekten çok basit yapacağım. Keşke birazcık daha böyle şey yapsam. Birazcık daha. Yalnız ben çit mi aldım? Neyse hadi boş ver. Hadi envantere olsun. Çit yapayım birazcık. Belki işim yarar. Hatta birazcık daha yapayım ya. Atayım buraya. Lazım oluyor bazen bana. Zaten çoğu zaman da lazım oluyor. 21 tane daha aldım. 7 kere 3 kaç yapıyor arkadaşlar? Kaç yapıyor? Kaç yapıyor? Kaç yapıyor? Kaç yapıyor? 21 yapıyor. Ha, öyle kalırsınız işte. Şu 8 atalım. Çok almış. Hadi bakalım hızlıca bir gidelim arkadaşlar. Çok güzel görünüyor ya. Biraz biraz. Kuvars gibi ama biraz bence kötü ya. Kuvarsa benziyor. Kuvars güzel bir blok ama. Aa, açıda iyi ki çit yapmışım lan, aklıma geldi arkadaşlar, bekleyin. Bekleyin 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 bekleyin. Kaç lan kaç. Bahçe yapıyorum size. Bu da kapısı olur. Aa, çok güzel oldu. Ben geçemeyeceğim tabi arkadaşlar. Onlar kendileri geçecek. Ben geçip de ne yapacağım lan onların evinde. Abi kaç şuradan ya. Allah şimdi öldüreceğim seni ya. Abi vallahi çok sinirim bozuldu. Ayağıma dolanmayın ya. Bak abi sen şöyle bir şey yapar mısın? Bak heh. Heh. Otur bakayım otur. <gasps> Muhteşem oldu arkadaşlar. <gasps> Oradan bakıyor. Ay bakalım biriniz daha gelin şuraya. Hadi lan. Bu yanında da bunların komşusu olacak arkadaşlar şurada. Lan biriniz gelseniz gerizekalılar size. Gel gel biriniz hadi. Gel gel. Aferin lan sana, aferin geliyor. Adamsın. Ha, şuraya gir. Şuraya bir gir. Kardeşim girsene.
Ananı çok girdin. Gel bu bana bak. Heh. Birazcık daha gel. Gel birazcık. Lan birazcık gel. Lan piç çok geldi. Ya çok geldin gerizekalı ya. Tamam bir gir şuraya. Bir gir şuraya. Gitme. Çok gitmeyeceğim tamam. Gel birazcık gir. Lan. Heh, birazcık da götünden ittir. Tamam oldu. Tamam adamsın. Bu kadar ya. Gerizekalılar uğraştırdınız beni ya. Şöyle bir çit kapısı yapalım arkadaşlar. Ya yapamıyoruz. Öf. <laughs> Odun yakmış. Uy çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ama domuz bak sıçtın ortamın ağzına ya. Kal lan orada. <laughs> Salak domuz ya. Abi bu ne ya? Yık şu ağacı. Çam ağacı, şu çam ağacını yıkalım. Şöyle bir keselim. Heh. Tamam. Sen dökül şimdi. Ayağıma dolanma. Oğlum bak ayağıma dolanmayın diyorum bak. Bin kere dedim sizi vallahi öldürürüm ha. Vallahi harbi çok sinir oluyorum, sinir oluyorum size ya. Abi çabuk ya sen de ya. Çabuk sen de ya çabuk. Kaç lan bu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Ben 1, 2, 3, 3, 4, 5. Tamam. Tam 5 abi. Abi kaç. Aptal herif. Vuruyorum vuruyorum kaçmıyor ya. Aptal. <laughs> Ye onu. Ye onu. Ye köpeğim. Ye onu köpeğim. Heh, aferin. <laughs> Adamsın sen ya.
Kaç tane burası ya? Bekle 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet. Burası, orası ne kadar? O daha mı fazla? 1, 2, 3. Bekle anlamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam orası da 5. Tamam aynı. 1, 2, 3, 4, 5. Orada da aynı mı? Ha tabii o aynı. Tamam. Tamam arkadaşlar. Çünkü aynı olmazsa tam güzel olmaz. Ayrıntısı kaçar. Bu video uzun. Onu söyleyeceğim. Değil mi? Ama söyledim. <laughs> Ne diyorum ben ya, salak salak. Bak koyuyorum blok gidiyor bak. Bakın arkadaşlar. Blok gidiyor. Bu Minecraft cinli Minecraft. Ali izle bu videoyu Ali. Ha, hadi oldu lan. Çok güzel oldu. Şu ağaç döküldü mü? Ekeyim bari o ağacı arkaya yine bir yere. Çubukları dökülmüş önce. Neden öldürdünüz derseniz arkadaşlar bilmiyorum. Ama siz buradan nasıl çıktınız? Lan evin içine mi kaçtın sen? Biriniz evin içinde, biriniz başka bir yerde. Oğlum Allah ya, delirdim, delireceğim ama ben size ya. Şurada bir kapı olacak arkadaşlar. Bunlar da böyle buraya gidecek.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Çit kapısı bir de. Hayır ya. Hayır olmuyor. Evet oldu. Ha, yok yine olmadı. Ya bu ne lan? Evet arkadaşlar istediğim gibi oldu. Evet tam istediğim gibi. Yok böyle değil abi ya. Olmuyor. Olmadı tamam. Bence de yani baya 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 bravo bana bence ya. Çok güzel oldu. Ama gidiyorum hala lan. Düşmedim. Ama ana. Vallahi gidiyorum ha. Ha böyle değil ya. Bak yine yanlış oldu. Her şimdi mis gibi gittim. En sonunda yanlış oldu. Yani. Oy mis gibi mis gibi mis gibi. Bakayım bir ileriden. Uyumak gerekiyor. Lan bu ne ya? Hadi yanlışlıkla koydum. Ha, oyun nasıl da üstünde. Gone. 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 Tıpı tıpı da tıpı da tıpı tıpı da ba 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 ba. Oldu, oldu vallahi oldu. Böyle yapmayacaktım ama oldu yani.
Evet, oluyor arkadaşlar. Bunlar da bitti mi gerçekten mis gibi olacak. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bitsin artık o çile. Bitsin artık. Olmuyor. Bu da olmadı. Böyle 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 böyle. Böyle. Bitti mi? Bitti. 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 Muhteşem oldu arkadaşlar ilk ev. Gerçekten. Oy, ikinci ev. Niye ben ilk ikinci yaptım ki? İlk birinci yapsaydım daha mantıklı olurdu. Neyse ya, boşver, ne güzel oldu işte. Ne nankör geliyor. Yani normalde arkadaşlar ben bunu böyle yapacaktım. Böyle daha güzel oluyormuş ya. Böyle daha güzel oluyormuş ama maalesef arkadaşlar ötekini de böyle yaptıysak bunu da böyle yapacağız yani. Evet, böyle. Lan yetmiyor. Yetmiyor. Evet arkadaşlar, bayağı 32 tane daha yaptık. Zaten 8 tane vardı. Tam kaç tane yapmış oluyoruz? 26 tane yapmış oluyoruz.
İkisini de hızlı hızlı bitirdim arkadaşlar. Yalnız şu tek şu yanlış oldu. Lan. Haba şimdi işte doğru oldu. Evet. Muhteşem oldu. Uy arkadaşlar müthiş oldu. Müthiş, müthiş oldu. Bakın arkadaşlar şimdi size bir detay göstereceğim. Bekle kapatın. Evet arkadaşlar bitti şu anda. Sonsuza dek. Hadi bakalım. Siyah bir tane ne yapmış olabilirim arkadaşlar? Çok güzel bir detay yaptım. Altta bakın arkadaşlar. Şöyle bir siyahlık detayı ekledim. Şöyle bir siyah şey yaptım. Siyahlık detayı ekledim diye siyah çam fidanından. Bakın arkadaşlar böyle bir siyahlık tekrar çam fidanından. Lütfen orada durma kardeşim, gel yanıma birazcık. Tamam bunu kapatacağım ben birazdan, gel. Girin gir. Birazcık daha gelin. Şöyle de bir gölge mi yapsam arkadaşlar? Yok, siyah çok kötü oldu, durdu orada. Beyaz yapayım o zaman. Hadi çok güzel oldu. Ada.
Efendim.
Videodayım, videodayım. Yavaş konuş. Şu göl gibi şeyler olsun mu olmasın mı? Şöyle olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Olsun değil mi? Detay ekliyor. Evet arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Birazcık uzun oldu. Evet videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nasıl niye çıkıyorsunuz? Sizin kulübeniz var gerizekalılar ya. Otur bakalım. Başka girecek yok mu? Biriniz girmedi be. Nasıl ne görevli gibi bekliyorum da. Kardeşim lütfen girer misin? Hadi uğraştırma beni, gir şuradan. Heh. Gel gel gel. Gel bak şimdi vuracağım arkamda götünden. Olur. Tamam kardeşim. Sen de benim peşimde dur. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın mızrakla tek atamıyorum. Şimdi tek attım yani.
Birazcık şu şeyimizi deneyelim arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Hadi bakalım. <coughs> Kalemiz de arkadaşlar sonsuza kadar bitti. Ne yapalım, ne yapalım taşı biz. Taştan bir şeyler daha yapalım arkadaşlar. Bilmiyorum işte arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde düşünürüz bir şeyler. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 7 izlenme gelmezse yarın video yok. Şu eşyalarımızı da böyle atalım. Yok, bunu atma. Bunu atma. Şunu iki tane yana at. Bunu buraya koy. Buraya bir de ben bunu atayım, bunu atayım, bunu atayım. Tamam, evet arkadaşlar, evet, üstümüzü de boşalttık tekrardan. Bir de havuza atlayalım ve videomuzu bitirelim. Hoppala. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bay bay. Takipte kalın arkadaşlar. Yarın video atamayabilirim arkadaşlar çünkü maalesef atamayacağım. Atamayabilirim yarın. Yani kızmayın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.